Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bulk Up oynayacağız. Yani şişmiş oynayacağız. Şişmiş şöyle bir oyun. Daha tabii oyuna girer girmez bu şeyleri vermiyorlar. Ben oyuna girdiğimde o grubu takip ettiğim için, ama söylemeyeceğim tabii ki. Bunları verdiler. Ben de dedim hani niye vermiş. Ama normalde bunlar böyle bir şey ya, ben de bilmiyorum işte nasıl kazandığımı, gruba katıldım diye verdiler. O tekmeyi de bir şekilde like attığım için vermişler. Ben o grubu çok seviyordum ama söyleyemem tabii ki telif hakkı için. Yoksa sen söylerim size. Kapı çek. Yo hocam hocam. Şu parayı al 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 al. Tamam. Abi hop. Bu. Tekme attı, patlayacak. Hey, öl. Öl şimdi. Tekme at. Küçük çocuğa tekme. Tekme ister misin küçük çocuk? Küçük çocuk. Küçük çocuk. Hadi be. Ama best player. Aklıma tek o geldi. Yok. Siz iki tane dublaj yapayım. Öyle modelim olmuşum ki. Babanı satarsın ya. Bravo. Ben ilkokulu 20 senede bitirdim. Ben ilkokulu 20 senede bitirdim. <laughs> O bölümü izledim, çok komikti. Hoşuma da gitti. Çekme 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 atarım sana. Hop, bir tane tekme. Çiş. Tamam. 5 oyuncu tekmeyim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, sen savaşarsın. Gel buraya küçük. Cidden atladım. Wow. Deskari. Ciddi ciddi atladım ha. <laughs> Ben hangisini yapabilirim ki? Yapabiliyoruz. 10 kere tekme yapıyorum. 10 kere tekme dedim maşallah. 10 kere tekme dedim maşallah. Hadi spa, hadi görüşürüz. Arkadaşlar yarın 2 tane videomuz da gelecek. Ey Allah. Bir tane çekmeliyim. Hadi hop. Bol topu ya. <laughs> Mahallede bizim bir tane oyuncu. Pat. <laughs> Baba tekmesi. Ya. Bak. <laughs> Olay. Bu arada bu parayı da onlar verdi, ben aldım. Throw 10 tane ne? Ben 5 tane ne şey oyuncu tekmeli yapacağım. Ne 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 ne. 5 kişi tekmele diyor. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? O ne oldu? <laughs> Böyle tekme tekme tekme. Baba tekmesi. Baba tekmesi. Adını bu koydum çünkü babaya tekme atar bana. Anne terlik atar bana. Oh. İn aşağı. Bak çocuğa şiddet yapıyor ya. Ya sen demedik mi çocuğa şiddet yapma diye? Demedik mi sana çocuğa şiddet yapma diye? Yapma demedik mi sana? Of, uçurdum la bildiğin. İki kere daha tekmeleyeceğim ya. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Gel gel gel. Korkma. Hop kırıyor bir tane. Hop önüme gelene bir tekme. Luyindama, Luyindama oyuna girdi. Luyindama, Luyindama. Aklıma geldi de. Bir takımla bir takım Galatasaray'la bir takım maç yapmıştı da. Gel Luyindama, Luyindama diye bağırmıştı. O geldi aklıma. Hihi. Ya vuramadım ya. Bak sana bomba şey atarım. Bomba atarım he. Nasıl şey olsa bilmiyorum. Yumruk olsa bayıltırım direkt. Hadi dur yumruk atayım o zaman. İlk önce yumruk atayım. Kavga başladı. Ben yere alacaktım, bacakla vuracağım. Nasıl bak. Oğlum kaçma, öleceksin işte Allah. Bak bombayı atarım, hayatın kararır.
Bak. Gel buraya. Kaçıyor, yardım edin. Yardım edin mi? Kaçıyor, kaç. Let's go. Hop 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 öldü. Hadi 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 hadi. Hadi. Oh, 15 kere tekmeledim. Hadi kaçarım ben. 15 kere tekmeledim. Sonra da kaçarım ben. 15 kişiyi tekmeledim. Şimdi 10 tane NCP'yi, 9 tane. Bir tane seçtim. Atmam gerek. Hüseyin abi, Hüseyin abi, senin market orada, çalıyorlar senin marketi. Bakkal Nuri, bakkal Nuri. Senin bakkalda her şey indirildi. Git evinde biraz düşün ne yaptığını. Ne yapmışsın? Komşularım bir şey demiş. Neyse dur. Ben hızlıydı projektörüm. Hop, kırarım bunu evi. Yatağı alayım. Minecraft yatağı bu. Ya da bu rahmetli yatağı. Ya yatağı alacağım he. Kardeşim biraz uyu. Uyu biraz. Gördünüz mü nişancılığımı? Uyan biraz. Uyan. <laughs> Adam tam da yüzüne geldi ha. Ben bunu açıklayamam. Bak hediye ettim o elması. Ya burada bir şey var. Bir dakika çakal. Geliyorum. İşte baba bilmem neyi alıyorum. Geliyor, yalan söyleme. Kalk kalk oğlum, video çekeceğiz seninle. Evet merhaba arkadaşlar, güzel birlikte bomba oynuyoruz. <laughs> Bomba oynuyoruz. İmha projektör. Bam. Rıfkı Rıfkı. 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 Ben çok iyi nişancıyım ya. Benim şey para İskender'im, toz para, toz para. Aklıma oraya meteor bana ne? Bana ne? Bana ne? Hop puf. Hı, kardeşim. Yatağım uçtu da Necmet. Necmet'im yatağım uçtu da yanlışlıkla.
Bak bu. Odun. Hop şu elması da. Bakalım. Necmettin abi, Necmettin abi yatak geliyor. Necmettin abi. Ay Necmettin abi ne kadar şanslısın ya. Yanına bir şey olmasa sana bir şey olmaz. Aa, oh, puf, of, of. Nişancılığım. My dream. Gördünüz mü nişancılığımı? <laughs> Yatak musallatı. La. Ben de tutuyorum. Nu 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 nu. La o neydi? Bismillah dedim. Efendim. Hı. Şöyle büyük bir şey alabilir miyim ya? Necmettin abi. Mahallede böyle bir deli olduğunu. <laughs> Ben direkt kaçardım o mahallede. Necmettin abi, Necmettin abi şurada bomba varmış. Senin adın bomba değil miydi? <laughs> Ya ben niye böyle birisiyim ya? Necmettin abi, Necmettin abi, Necmettin abi. Necmettin abi, Necmettin abi. Necmettin abi. Puf. Necmettin abi, Necmettin abi, bomba abi dur. Abi dur yerinde, bomba atacağım kafana, tutarsın. Tutarsın da ya. Hop puf. Ya bırak bombamı. Bombamı bırak. Bırak demedim mi bombamı ya? <laughs> Bayıldı. Bak yakışıklılığından bayıldı. O bomba çıktı lan. Ya bu da düz yolda yürümeyi bilmiyor. Puf. <laughs> Necmettin abi dükkanını soyuyorlar Necmettin abi. Ya ben yatak alacağım da oradan. Ben dızcıyım çünkü. Merhaba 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 merhaba. Ya boyum geçmiyor ya. Dur şu yumrukla kırayım. Necmettin abinin yatağını bana. Abuzittin'in yatık pardon şey. Ali'nin Mehmet'in yatağını aldı. Mehmet'in yatağını dışarı fırlattı. Yeah.
Borcunu da vermem. Ben kaslıyım ya. Hop şöyle yatağı alalım. Ben iyi nişancıyım kanka. Ben Toz Koparan İskender oynamış biriyim. Hayatımdaki en büyük yalan bu ya. Bu. Ya değmedi ya. Ha, o niye değmedi söyle açıkla, o niye değmedi bak göstereyim hatta. <laughs> O niye değmedi? Açıkla niye değmedi? O ne bileyim. Ben niye böyle şeyler yapıyorum ya? Necmettin abi, Necmettin abi, Necmettin abi bak. Necmettin abi ne kadar şanslısın, git evine biraz dinlen ya. Yorduk seni de. Tut. Dur biraz dükkanları saldır. Puf, ne yapıyorsun? Adamın evine ne yapıyorsun? Bak soymaya çalıştığını gör. Tecavüz ediyor eve. Evet taciz ediyor ya. Gel buraya. Evet taciz edemezsin. Hop diğer dünya bir bakmışsın. Hop diğer dünyadasın. Ben toz koparan İskender oynuyorum. Toz koparan, toz koparan. Of! <laughs> Hareketi gördün mü? Faal yaptım kanka bildin. Ne görüyorsun la? Uf! Hayırdır bana mı karışacaksın oğlum? Bana mı karışacaksın? Bana mı karışacaksın? İki kere düşün. Karşımda kim kime dumduma bak. Bak kim kime dumduma. Ya. Ya akıllı ol akıllı pardon. Ya elimi vereyim. Kalktığım sürece vuramazsın. Kalktığım sürece vuramazsın. Kalkmadım pardon. Hop. Geri dirildim bir anda. Niye o geçmedi? Ben onu niye dövdüm? Abi sana bir sorun var. Efendim. Hangi dünyada yaşamak ister? Cennette mi cehennemde mi? Tabii ki cennette. Bu nasıl soru? Tamam abi o zaman. <laughs> Öldürdüm. Ben ölümsüzüm. Necmettin abi yatağını çaldım. Neyse. Necmettin abi bak dua et evine bir şey yapmadım yani. O kadar iyi kalpliyim ki. Kanka ben şey Ertuğrul ben şeyim. Toz Kopan İskender okçu olmuş musun bana? Ha öyle bir tutturdum ki az önceki görüntü faal yaptı sanki. Şöyle hop pat ev yıkıldı.
Bu ama bunu kalsın. Yani ya ne yapıyorsun ya? Ya bak sana yardım edeyim, dur ben iyi birisiyim. <laughs> Kırarım. Önünü açarak bak. Dur yardım edeyim. Seni kaplumbağa <laughs> yardım ettim bak ne kadar iyi birisiyim. Kardeşim ilerle yani o kadar da. Bak bak hıza bak, hıza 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 hız. 5000 speed. Hop gülüyordu of. <laughs> Abi yatağını niye dışarı çıkarttın? Uyuyorsun abi, uyur gezer. Abi sen uyur gezersin biliyor musun? Abi git yatağında uyu Allah aşkına ya. Benim yatağım. Uyuma. O benim yatağım değil. <laughs> Dışı dışı. Al zıpla. La. Ya dolaşma burada. Sen kimin evisin? Bak şu öndekine vuracağım. Abi yatağım yanlışlıkla gitti de. Ya ne koşuyorsun oğlum, hiç acelen yok. Git şu tarafa Allah Allah. <laughs> Ben niye bu kadar kötüyüm? Ben çok kötüyüm. Ertuğrul Gazi'yim. Ertuğrul Gazi'yim ben hocam. Nereye kaçıyor? Nereye nereye? Dur yardım edeyim dur. Yardım edeyim dur. <laughs> Al al yardım ettim sana, bak ne kadar iyi bir insanım. <laughs> Kemiği kırıldı, Allah rahmet eylesin. Kardeşim git şurada uyu. Kardeşim bak şurada bedava ev veriyorlar. <laughs> Ben mahallede böyle birisi olmasını istemezdim. Hop hadi hop. Hadi. Hadi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuzu bitirelim. Yine aynen çamaşır ve bu oyunu tekrar atacağım. Hadi herkese görüşürüz. Selam söyleyin herkese. Hadi görüşürüz.